Dıral Dede kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir video yükleyemiyordum. İş güç, özel hayat falan derken baya baya kanalı aksattım. Hepinizden teker teker özür diliyorum. Zaten yokluğumda da çakma dedeler ortaya çıkmış. Biraz canım sıkkın açıkçası. Yapacak bir şey yok. Şu anda Moda'dayım. Yavaş yavaş kahvaltı yapmaya geldim. Burası çok keyifli ve güzel bir yer. Herkese de tavsiye ederim. Şuradan gidiliyordu zannedersem. Evet, gördüğünüz gibi altında CB650F var. Hatta CB650F diyelim. CB'yi CB diyorsak F'i de F diye söyleyebiliriz herhalde. Evet, 3 gündür motora biniyorum. Bayağı keyifli, eğlenceli motor. Hele özellikle şehir içinde güçlü bir motora binmek istiyorsanız ve şehir ya oturuş pozisyonu olarak da keyifli bir şeyler istiyorsanız, benim her zaman söylediğim bir şey var. Gerçek motosiklet kullanmak istiyorsanız bu motor ideal bir sınıfa giriyor. Oturuş pozisyonu olsun, gücü falan olsun, hakikaten çok eğlenceli bir motor. Tavsiye ederim. Bildiğiniz üzere CB650 4 silindirli ve 4 silindirin hakikaten hakkını veren bir makine. Ses olarak özellikle. Yani hani 4 silindirin bütün güzellikleri ses olarak, gidiş olarak bu motorda birleşmiş gibi duruyor. Ha, çok beğendim mi diye sorarsan açıkçası çok beğenmedim. Alır mısın? Almam. Ama böyle motosiklet yükseltmek isteyen, artık uzun süre motosiklet kullanmış ve artık güçlü motora geçmek isteyen arkadaşlarımız için, özellikle şehir içinde kullanan arkadaşlar için, ya burası çok kalabalık, şuradan gidelim bakalım nasıl gidiliyorsa buraya, burada. Tavsiye edeceğim bir alet. Ama tabi bazı kötü özellikleri var. Bunlardan da bahsedeceğim. Benim bayağı hoşuma gitmeyen şeyler var hatta. Ama Honda yine bir motor yapmış. Özellikle 4 silindirli ve şehir içinde rahatça kullanabileceğiniz bir sınıf olarak göze çarpıyor diyebilirim. CB650F için. Motor 87 beygir. Yerinde bir beygir gücü var şehir içi için. 63 Newton metre tork gücü var. O da güzel. Fena değil. 208 kilo ağırlığı var ama ya bu ağırlık konusuyla alakalı benim hiç böyle bir problem yaşadığımı hatırlamıyorum yani. Bilmiyorum neden böyle bir ağırlık konusuyla alakalı sıkıntı var. Onu da çözebilmiş değilim ama ağır bir makine ama çoğu makineden çok dengeli durduğu için pek o ağırlığını hissetmiyorsunuz. Öyle söyleyebilirim yani. Güzel makine. Ağırlık merkezini çok iyi oturtmuşlar. Hatta öyle iyi oturtmuşlar ki ben biraz teker meker denedim. Tekere gelmedi açıkçası alet. Çok az geliyor yani, minicik kalkıyor. O da hemen yere düşüyor. Belki ben başaramadım ama YouTube'da da baktım özellikle buna alete teker yaptıran insanlar var mı diye. Karşılaşmadım. Belki daha böyle profesyonel insanlar, benim gibi amatör olmayan insanlar kaldırıyor olabilir. Bilemedim şimdi. Motorun söylemek istediğim güzellikleri, ilk başta güzelliklerini söyleyeyim, sonra eleştirilerime geleceğim. Şehir içinde hakikaten acayip, acayip, öyle söyleyeyim. Şehir içinde hakikaten çok eğlenceli bir alet. Çünkü aralara falan girdiğinizde çok rahat bir şekilde kaçabiliyorsunuz ve çok kıvrak bir alet, öyle söyleyeyim. Hem kıvrak hem de güçlü. Gazı açtığınız anda özellikle küçük devirlerde acayip iyi tepki veriyor. Aralara girdiğinizde gazı açıyorsunuz, hop kurşun gibi çıkıyorsunuz oradan ve ideal güçle çıkıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani manyakça bir güçle çıkmıyorsunuz. Tam yerinde bir güçle çıkıyorsunuz. O yüzden ben beğendim bu özelliğini. Yani ufacık ufacık bir gaz hamlesiyle aralardan, sıralardan çıkabilirsiniz bu aletle. Ondan sonra burada aşağıda yol kapalı değil mi? Buradan geçmek zorundayız. Dur bakalım. Göstergesini beğendim. Göstergesinin özgünlüğü benim hoşuma gitti yani. Hiçbir motosiklette olmayan böyle kendine has bir göstergesi var. İşte asimetrik bir gösterge. Biraz BMW'den özenilmiş gibi geldi bana ama ben beğendim. Ha, belki vites göstergesi olsa daha keyifli olabilirdi ama vites göstergesi yok maalesef aletin.
Onun dışında her şey var. Ha, bir de şey yok. Bak her şey var dedim, aklıma geldi. Isı göstergesi yok. Yani bir ne kadar ısındığı, ne kadar motor sıcaklık göstergesi olmadığı için bununla da alakalı işte çalıştırıyorsun. 5-10 dakika bekliyorsun, sonra devam ediyorsun. Yani herhangi bir ısı göstergesi yok alette. Devir saati var. İşte dijital kilometre, trip metreler falan filan. Yol bilgisayarı, işte kaç kilometre gidersin, kaç kilometre yaktın, ne yaptın, hepsini buradan takip edebiliyorsun. Güzel yani o özellikler. Ya vites göstergesi olsa fena olmazdı açıkçası ama şöyle de bir durum var. Hani benim zamanımda hiç motosikletlerde vites göstergesi olmadığı için ben o içimden saymayı alıştırdım kendime. Bu sebepten dolayı zaten bir de ekstradan göstergeye de bakmıyorum ben. Göstergeye bakan bir adam olmadığım için de çok da öyle beni mutlu edecek yani ekstradan böyle işte vites göstergesi niye yok diye dert edeceğim bir şey değil. Ama tabii ki de bunu olsa büyük bir avantaj olurmuş diye düşünüyorum. Ama gösterge genel olarak benim hoşuma gitti. Özellikle gece işte o LED ekranı falan, parlaklığı falan çok yerinde ve güzel oluyor. Beğendim. Beğenmediğim özelliklerine gelelim. Bakayım başka bir tane daha beğendiğim bir özelliği var motorun. Motorun granaj parçaları çıt çıtlı. Yani bu bildiğiniz tekstil, mesela bu eldivenin çıt çıtı gibi ama daha güçlü bir çıt çıt. Çıt çıtla oturtturmuşlar granajı. Açıkçası bu benim hoşuma gitti. Neden gitti diyecek olursanız, söküp çıkartması kolay. Artı o yüksek süratlerde motorun dinamiğinden dolayı doğan o titreşimden, ki bu motorda özel beğenmediğim özelliklerinden bir tanesi titreşim. 4 silindire ve titreşim var. O vida yerlerinin çıkıp granajı kırmasını engelleyecek bir şey. O çıt çıtlı olması benim hoşuma gitti açıkçası. Onun dışında beğendiğim bir diğer özellik selesi. Sele harika. Gerçekten çok rahat bir selesi var. Yani uzun yola gidecek olursanız tabi rüzgar Naked'da biraz uzun yolu engelliyor ama sele kalitesi, yani sele rahatlığı bakımından başarılı buldum ben. Bir de zaten sele tek tek bir parçadan oluşuyor. Onun için rahat, yani konforlu, her şeyi geçiyorum. Artçı için de rahat bir selesi var. Biraz yukarıda duruyor. Artçı yolu çok iyi, rahat bir şekilde görebiliyor. Bu sebepten dolayı sağa sola yatmak gibi, kafasını oynatmak gibi herhangi bir problem oluşturmuyor sizin için. Ve konforlu. Gelelim beğenmediğim özelliklerine. Gelelim fasulyelerin faydasına.
Aga 4 silindirli motorsun sen bak. 4 silindirli. 4 silindirli dediğin alet titreşim yapmaz. Yapmaz. Çok az yapar. Yapsa bile. Bu normalin bana kalırsa 3 katı bir titreşim yapıyor. Ha, eğer tek silindirliden 4 silindirliye geçerseniz o titreşimi anlamayabilirsiniz ama hakikaten daha evvelden 4 silindirlinin o rahatlığına alıştıysanız size bu acayip titreşimli gelecektir. Öyle söyleyeyim ben. Çünkü yüksek devirlerde o ayağınızın altındaki titreşimi hakikaten çok hissediyorsunuz. Mesela şu anda, evet, şu anda başladı titreşim. Aynalardan da belki kameradan anlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Şöyle vitesi de değiştirelim debriyajsız. Keyifli bu. Bunu da bir videoda anlatacağım. Motorcu muhabbette bahsetmişti zaten. Bayağı eğlenceli bir şey bu. Debriyajsız vites değiştirme. Neyse. Motosiklet ABS'li. Fakat ABS'si hiçbir boka yaramaz. Net söylüyorum. Yani özellikle arka fren gerçekten çok kötü. Gerçekten çok kötü. Görüntüsü zannedersem var. Araya koyarım. Bir panik fren yapmak durumunda kaldım. Arka sallıyor. Kayıyor, bırakıyor, Allah'a emanet gidiyor. Yani motosikletin ilk ABS uygulamalarındaki o kötü ABS uygulaması var bu alette. Yani ben beğenmedim açıkçası. Ön fren işte çift disk olmasından kaynaklı. Evet güzel ama arka çok kötü. Evet biraz motosikletin lastiği kabak. O da sıkıntı yaratmış olabilir ama bu kadar ekstradan yaratmaması gerekiyordu. Yani arka kaydı. Ya ABS'li motor dediğin, ABS'li fren dediğin kaymaması gerekiyor. Lastik kilitlememesi gerekiyor. Lastik kilitliyor, bırakıyor, kilitliyor, bırakıyor. Bir güzel değil yani. Ve bu iki özellik, yani titreşimin olması ve ABS'li geliyor olmasına rağmen, yani motorun ABS'siz versiyonu yok bildiğim kadarıyla. ABS'nin bu kadar kötü olması bu motoru benim gözümde baya baya bir aşağıya çekti açıkçası. Hakikaten problemli ve sıkıntılı bir durum. Yani bu iki şey benim bu motoru seçmememe sebep olacak özelliklerden ikisi. Yani 4 silindirli motor alıyorum ama titriyorum. Ha bir de bu var. Gazı çok açtığın zaman bağırtı yapıyor. Bağırtı yapıyor. Bunu da sevmedim. Yani gazı açtığım anda ben yanlamasını istiyorum böyle. Ama yok. Bağırıyoruz. Sonra gidiyoruz. İlk önce bağırıyoruz. Yapma abi. İyi bakalım diye gidiyoruz. Olmuyor. O yüzden bu motor bana biraz ruhsuz geldi açıkçası.
Ha, keyif alıyor muyum? Acayip keyif alıyorum. Orası ayrı. Çünkü motosiklet bir de 4 silindirlik. Yani böyle o akıcı gücü her zaman hissediyorsun. Ama işte <coughs> yüksek devirde gazı tekrar açtığımda acayip bir bağırıltı kopuyor. Ondan sonra gidiyoruz. O yüzden bu özellik de benim hoşuma gitmedi diyebilirim. Aynalar konusu. Aynalar güzel arkayı gösteriyor. Fakat yüksek süratlerde geri dönüyor. Biraz sıkıştırmak lazım. Bu motorla alakalı bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum ama titreşimden kaynaklı aynalar da titriyor. Bu da kötü. Bu da kötü. Onun dışında bir tane daha gözüme batan kötü özellik var. Aha da şu konsol. Arkadaş niye yerlerini değiştirdiniz? Niye yaptınız bunu? Korna niye aşağıda değil? Sinyal niye aşağıda? Uzunlar niye burada değil? Bak şu ne kadar rahat. Her şey kontrolümün altında. Ama yok. İlla başka şeyler yapacaklar. Değiştirecekler. Bunun değiştirmesinin sebebi de Japonya'daki standart buymuş. Japonya'daki standart bu olunca da böyle üretmişler ama insanların bir alışkanlığı var. O alışkanlığın dışında bir de kullanma kolaylığı diye bir şey var. Bu kullanma kolaylığı yok bunda. Yani çok kötü. Videosu varsa koyacağım. Hani kaç kere kornaya basmam gerekirken sinyale bastığımla alakalı olması gerekiyor. Benzin sarfiyatına gelirsek, benzin de işte ben şu anda ortalama benzin sarfiyatını gösteriyorum. 100 kilometrede 6.2 yapmış. Şehir içi trafikte. Ara sıra gaz açarak, ara sıra kırmızı ışıkta durarak, ara sıra böyle yavaş devirde hızlı giderek ya da düşük devirde yavaş giderek yapılmış ortalama bir gösterge ki şehir içinde yapılabileceğiniz en iyi şey bu. 6.2 yakıyor. Fazla mı? 4 silindir makineye göre idare eder diyebilirim. Çünkü ihtiyacınız olduğunda hakikaten o gücü size veriyor. Öyle söyleyeyim. Onun dışında ondan sonra size söylemek istediğim ne var? CB650F ile alakalı. Bir tane daha önemli bir konu var. 4 silindir blok, geniş bir blok var. Ve naked olduğu için biliyorsunuz motor açıkta duruyor. Motorun sol tarafıyla sağ tarafındaki orantısızlıktan dolayı sağ ayağın asla motora değmezken, motor bloğuna değmezken, pardon, sol ayağın motor bloğuna değmezken sağ ayağın motor bloğuna değiyor. Bu sebepten dolayı eğer altınızda şort varsa, ki yapmayın böyle bir şey, ayağınız yanacaktır. Yani ben o sıcaklığı şu anda hissediyorum. Özellikle frene basarken iyice değiyor ayağınız.
Bu da bir sıkıntı. Yani CB650F alır mısın? Maalesef almam. Açık ve net söyleyeyim. Ama bu heybeti, açıkçası Honda'nın işçilik kabiliyeti bu motorda hakikaten ortaya çıkmış yani. Her şey yerli yerinde. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Gösterge olsun, konsol olsun, sele olsun. Her şey böyle sıfırına sıfır oturmuş. Güzel yani. Keyifli. Gel sen geç. Sana geç dedim ama pek geçesin yok herhalde. Beraber gidelim o zaman. Bu sebepten dolayı Honda'yı takdir ediyorum. İşçilik hakikaten başarılı. Ben beğendim. Bir tane daha sıkıntı aklıma geldi. Eğer birinci viteste çok hızlı devirli kalkarsanız ve yüksek devirde vites atmaya çalışırsanız motor ikinci vitese geçmiyor. Boşta kalıyor. Ha belki bu benim ayakkabımdan da kaynaklanıyor oluyor olabilir ama bu başıma bir iki defa geldi. Bu sebepten dolayı burada da bir sıkıntı var sanki. Evet. Dıral Dede'den CB650F incelemesi de bu kadar. Hepiniz beni özlemişsinizdir umarım. Videoya yorum yazmayı, abone olmayı, Facebook ve Instagram hesaplarımdan beni takip etmeyi asla unutmayın. Yapın bunları. Çünkü ne kadar çok böyle geri dönüş alırsam o kadar çok video çekesim geliyor. Zaten özellikle Facebook ve Instagram sayfamı takip edin ki beraber interaktif şeyler yapacağız. Oradan bana sorular sormayı planlıyorum size. Oraları takip edin ve takipte kalın. Hakikaten çok eğlenceli şeyler bizleri bekliyor diye düşünüyorum. Hoşça kalın. Dıral Dede hepinizin yanaklarından öper. Eğlenceli değil mi ya?